Arkadaşlar, bugün sizlere Texture Pack for Minecraft Pocket Edition'ı gösterecektim. Bu uygulama arkadaşlar e, size sizin Minecraft'ınıza çok kolay şekilde Texture Pack indirmenizi sağlıyor. E, ilk önce Texture Pack şeyim, e, tıklıyoruz. Sonra ekranda böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar istediğimiz bir texture pack'i seçiyoruz. Diyelim ki ben e, en alttaki şu Pixel Pixel Daire Team diye bir şey var. Onu ona basıyorum. Sağ alttan e, aşağı doğru bir ok işareti var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Sonra Download e, Texture Pack yazıyor. İnmeden önce hemen bir tane reklam çıkıyor. Onu kapattıktan sonra hemen iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, texture pack'imiz İndikten sonra finish it yazıyor. Open Minecraft yazıyor. Open Minecraft Open'a tıklıyoruz. O kadar. Sonra please wait yazıyor. Arkadaşlar burası biraz uzun sürebilir. O yüzden burayı keseceğim. Arkadaşlar Minecraft açıldı. Ee, play butonuna tıklamadan önce hemen buradan Options butonuna basıyoruz. Sonra Texture Pack yazıyor. Onun karşısındaki buton var. Ona tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar Minecraft'ın e, kendi e, şeyinin üstünde Texture Pack'imiz geliyor. Burada benim önceden yüklediğim texture pack'ler var. Sonra o geldikten sonra play play'e basıyoruz. Yeni bir bölüm açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi texture pack oldu. Hemen inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi zırhlarda bir değişme olmamış. Ee, dropper, dispenser'da değişme olmuş. Pek fazla bir şey değişmemiş. Bloklarda değişmeler olmuş. Bayağı bir bloklarda bloklar değişmiş. Arkadaşlar e, oha, burada yapı var bu. Buna, buna bir şey bulduk. Neyse arkadaşlar, diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.